Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuaföre gidip yeni bir saç stili deneyeceğim. Ama ondan önce birazcık hazırlanmam gerekiyor. Evet, şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, üstümü değiştireceğim. Şöyle geldim giyinme odama. Aa, çekmece açık kalmış, kapatayım. Hmm, ben buradan ne giysem acaba? Arkadaşlar hava tam böyle ılık yani, ne sıcak ne de soğuk. Kış olmasına rağmen ılık. Yani bu güzel gibi arkadaşlar, bakın. Bunu da giyebilirim. Bunlar da güzel. Ama galiba bunu giyeceğim arkadaşlar. Bakın çok güzel. Çantası da üstünde kalmış. Evet, bunu giyeyim. Evet arkadaşlar, değiştirdim üstümü. Şimdi e, birazcık hazırlanayım şurada. Şöyle. Saçımı yapmıştım zaten önceden. Ama bunun fırçası nerede? Ha, burada. Şöyle alayım. Tamam. Ama kamerayı şuraya koymam gerekecek. Şöyle şuraya koyayım. Tamam. Böyle açayım. Tam en sevdiğim tonlar. Tamam. Evet, yeter bu kadar bence. Ruja da gerek yok. Ama bir e, fondöten süreyim. Tamam. Bitti makyajım arkadaşlar. Gelin. Şöyle şurada çantamı alayım, ne olur ne olmaz. Eşyalarımı falan koyacağım, telefonuma. Telefonum aşağıda kaldı. O yüzden hemen hızlıca aşağı inelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten çok merak ediyorum. Max ve Lily acaba nasıl bir tepki verecek? Çok merak ediyorum yani. Şöyle geçelim şuraya. Hı hı. Telefonum neredeydi benim ya? Aa arkadaşlar, telefonum yok. Buradaydı diye hatırlıyorum. Ay Lily'cim. Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Ama telefonum yok arkadaşlar. Ha arkadaşlar, benim telefonum girişteydi. Hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım. Ama gerçekten benim artık telefonumu değiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok eskidi yani. Yani kaç aydır, yani ay dedim de ya. Yani, yani bir yıl oldu belki de bu telefonu kullanalı. Değiştiririm bir zaman. Bunu da video çekerim. Evet arkadaşlar, çıkalım şöyle. Cüzdanımı da alayım ben girişten. Şöyle. Evet, şöyle cüzdanımı alayım. Evet, artık hazırız arkadaşlar. Gerçekten saçım artık çok uzadı arkadaşlar. Birazcık kısa keseceğim saçımı. Neyse, size şey vermeyeyim ben. İpucu vermeyeyim. Orada görürsünüz arkadaşlar. O zaman kuaföre gidelim hadi arkadaşlar. Kuaförde görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, saçım bitti. Ben önceden gördüm saçımı. Gerçekten müthiş olmuştu. Şimdi sizlere göstereceğim.
Arkadaşlar bakar mısınız saçıma? Bu zamana kadar yaptırdığım en iyi saçlardan birisi diyebilirim. Önlerini perçem kestirdim. Birazcık da boyutunu kısa kestirdim. Ha, bana göre bana kısa daha çok yakışıyor. Bilmiyorum yani tam. Arkadaşlar bu arada e, buraya kuaföre geldiğimde, içeri girdiğimde falan yolu falan çekemedim. Çünkü arkadaşlar yol çok bayağı şeydi. Bugün çok kalabalıktı her yer. Kuaför de çok kalabalık bugün arkadaşlar. Bugün hafta sonu olduğu için yani her yer çok kalabalık. O yüzden çekemedim yolu falan. Ama buraya çektim arkadaşlar sizlere. Hemen ödemeye geçeceğim ben. Şöyle gelin. Arkadaşlar bakın hala insanlar var burada. Bayağı kalabalıktı. Tamam, merhabalar. Merhabalar. Ee, sizin neydi? Ee, anlamadım. Ha, e, pardon, özür dilerim. Birazcık kafam karışık bugün. E, adınız soyadınız neydi? Hı, tamam. E, Lena Koskova. Lena Koskova, bakayım. Ha tamam. Ne kadar tutmuştu? bin sekiz yüz lira. Ha, tamam. Şöyle vereceğim. Ay telefonum çalıyor. Şuraya koyabilir miyim? Ay, yan siz tutun demedim. Biliyorum yanlışlıkla tuttum. Yanlışlıkla nasıl tutuyorsunuz beyefendi? Neyse arkadaşlar boş verin. Evet. Şöyle alabilir, alabilirsem. Evet, ne kadar demiştiniz? bin sekiz yüz. Tamam. Kamerayı şuraya koyacağım. Koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar ben hemen ödeme yapacağım. Yoksa kavga edeceğim. Neyse şu kart, ko-, diğer kuaför kartlarım. Ama arkadaşlar burası daha uygun yapıyor diye buraya geldim. Yani duymasınlar ama. Evet şöyle vereyim ben size. Tamam, işleminiz gerçekleşmiştir. Bir daha bekleriz. Tamam. Tamam ya. Tamam, teşekkür ederim yani. Arkadaşlar çok sinir oldum ya. Evet arkadaşlar, acaba Max ve Lily e, ne tepki verecek? Gerçekten bayağı yani heyecanlıyım. Hemen eve gidelim ve onların tepkisini e, kayıtlara çekelim yani. Evet arkadaşlar şöyle. Bir dakika bunları bir koyacağım. Daha içerideler arkadaşlar. Şöyle çantamı bir çıkartabilsem, evet şuraya koyacağım. Merhaba. Arkadaşlar galiba çok sevindiler. Anlamadılar arkadaşlar. Çok garip bunlar ya.
Kafama çıkacak. Bence çok sevindiler arkadaşlar. Baksanıza yüzlerinden belli oluyor zaten arkadaşlar. Ben bunları çok seviyorum arkadaşlar. Bakar mısınız şunların tatlılığına? Max'ım, bu da Lilim. Çok tatlılar. Bence çok beğendiler arkadaşlar. Baksanıza. Bence beğendiler. Birazcık garipsediler ama yani hayvan olsam bence ben de garipserim sonuçta yani. O anlam bilmiyor ki öyle şeyleri. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.